Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Silistat nokta com. Bozkır'ın sesi.
Geç komutan bey.
Gel Süleyman gel. Mehmet neredesin?
Geç hocam bakalım sen ne yaparsın?
Sen kamera fotoğraf mı çekiyorsun o zaman? Müdür bey sana da şunu tutuver de. Evet. Hayır. Neyse benim sesim bundan daha çok güzel. Hayırlı uğurlu olmasını dileyerekten sergimizi açıyoruz. Bunlarda ne var? Bir şey mi koyacağız bunlara? Süs mü? Ha? <laughs> Sizsiniz değil mi usta öğreticimiz? Peki. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyoruz. Hocam bunu da bize verin. Ben genelde kimse sahibi ona böyle takıyorum. <laughs>
Hocam siz öne geçin. Şuradan başlayalım.
Hatıra olarak kalsın diye. Teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Ben şeker aldım herhalde. Hocam siz önden geçin o zaman şöyle bir gösterin bize. Biçki dakış, biçki dikiş mi nakış da var mı?
Dikiş nakış olarak.
Nakış da var yani.
Aha.
Ya bak burada satılık yazmışlar ya. Güzel.
Bunlar havlularımız. Şimdi has nakışlarımız. Bunlar e, çarşaf yastık takımı.
Yatak örtüsü diyorlar.
Yatak örtüsü. Bu sadece yastıkla çarşaf.
Millet burası senin mi yok?
Çarşaf derken yatağın üzerine örtülecek değil mi?
Yatağın üzerinde iç kısmı.
Buna benim dediğim gibi bak yeni sene bir de takı getireceğiz. Yandan bir de takı lazım.
Leşini
İyi.
Nedir batmış da be şiş.
Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Silistat nokta com. Bozkır'ın sesi.